Bahattin, Cemil kolay gelsin.
Sağ ol hanımım. Allah razı olsun ağam.
Senden de.
Hayırlı günler hanımım.
Hayırlı günler Nurhan. Nasıl oldu eşin, iyi mi?
Daha iyi sayende hanım ağam. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Seni de seni de.
Sağ olasın hanım ağam.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Merhaba Züleyha Hanım.
Merhaba.
Ee, alışveriş yapmışsınız. Çocuklara falan mı bir şey aldınız? Yardım edeyim.
Lüzum yok. Ben taşırım.
Olur mu öyle şey? Yani koskoca hanım ağaya paket taşıttı derler, ayıp olur.
Ne münasebet. Ben taşırım dedim.
Öyle ezip geçmek var mı Züleyha Hanım?
Vahap. Çekil şuradan. Çekil şuradan, çok kötü olur.
Hiç anlamıyorsun değil mi? Ha? Sana nasıl baktığımı görmüyor musun? Ya da görüyorsun da anlamıyor numarası mı yapıyorsun? Ha?
Ne? Saçma sapan konuşma. Haddini bil. Haddini bil, sana haddini bildiririm. Çekil.
Her halin başka güzel bir hanım ağa. Öfken, sinirin, bağırman, yürüyüşün. Hele uyurken var ya, başka bir güzelsin. Böyle melek gibi. Saçlarım böyle yastıkta dağılıyor ya dalga dalga. Şelale gibi. Sabaha kadar seyretse seyreder adam valla.
Evet, evet. Fizibilite raporlarını, mali analizleri falan istiyorum çok acil bir şekilde. Tamam, tamam. İyi günler. Güzel. Ha, hoş geldin. Gel gel. Güzel haberlerim var sana. İstanbul'da konuştum şimdi. Bu Florya'daki inşaatı hızlandıracağım da. Neyin var senin? Hı? Kötü bir şey mi oldu Züleyha?
Hırsız girdi ya bizim eve. Gaffur'u bıçakladı.
Evet. Polis hırsız girdi demişti.
Hırsız değilmiş o.
Kimmiş peki?
Vahap'mış.
Vahap kim?
Abdülkadir'in kardeşi Vahap.
Sen nereden öğrendin bunu?
Mehmet karşıma çıktı çarşıda. Yolumu kesti. Şirkete geliyordum, önüme çıktı birden.
Ne dedi sana?
Saçma sapan. Aşıkmış bana, öyle dedi. Uyurken de çok güzelsin dedi bana. Düşünebiliyor musun? İlk defa girmemiş yani. Çocuklarımla yaşadığım konağa bir kere daha girmiş bu adam. Uyurken izlemiş beni Mehmet. Nereye? Mehmet.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.